Sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, şimdi Aras'ın yanına gideceğim. Aras, Aras'ın evine gideceğim şimdi. Şöyle. Yine Aras ne yapıyor acaba? Boş boş şeylerle uğraşıyordur. Yine. Hop. Tık tık.
Kim o?
Ben geldim. Aras kapıyı aç. Ha?
Ya çok işten çok çok meşgulüm ya.
Kapı da açıkmış.
Çok meşgulüm, bir kapı da zaten açık. Çık tık tık. Şunları da bir yapayım da.
Ne yapıyorsun?
Uzaya uçma şeyi. Roketle.
Hmm.
Roketten uç, uzaya uçma şeyi. Gel bak istiyorsan, bilgisayarda yapıyorum.
Ha. Dur. Gel hadi. Dışarı gidelim. Yine boş boş şeylerle uğraşıyorsun ya.
Hiç de boş bile değil.
Ben
Onlar çok geleceğimiz için çok önemli.
kesin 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 kapa. Ben gidiyorum ya. Sen yine boş şeylerle uğraş.
Ne oldu, ne oldu?
Gel hadi.
Bir şey mi oldu mezarda?
Ya mezarlıkta bir ses duydum gece ya.
Ya yine bak saçma saçma şeyler diyorsun. Bak geceleyin korku filmi izliyorsun. Sonra gidiyorsun korkuyorsun. Sonra akşamleyin yok ben bir ses duydum. Oğlum o zaman izleme.
Ben bir şey izlemedim. Allah'ım ya.
Allah Allah izledin. Gel mezarlığa gel. Gel bakalım.
Gel.
Hiçbir şey de yoktur. Hiçbir şey.
Ya var diyorum.
Al. Al, hiçbir şey yok.
Ya vardı.
Al. Nereden ses duydun?
Ya dur. Tam da bu.
Bizim komşumuzun ölen e, şeyinden mi duydun? Bundan mı duydun?
Tam da buradaydı. Bak tam burada. Bu mezarı açalım.
Nerede? Açak mı? Ya.
Kazma kürek var mı sende?
Yok ya. Aa, saçma saçma konuşuyorsun.
Dur. Ya ben hatırlıyorum ya.
Ya insanlar mezarını kazma bir kazma.
Ya tamam.
Akşamleyin gideriz hadi.
Akşam gitmem ben, korkarım.
Ya gel ya, o kadar da korkma. Biraz.
Of. Hadi ya. Ha.
Aras!
Ne oldu?
Ha, gel.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Geldim. Aa, tamam. Gel hadi. Bir sen kendi evine git. Uyuyak, akşam olsun. O zaman geliriz mezara.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Oh.
Ben de gideyim. Ya saçma saçma şeyler izliyor.
Çok
Sonra da ya ben bunu dedim bunu dedim. Ne alaka ya?
çok da yoruldum. Oh. En iyisi uyumak.
En iyisi ben de...
Ah. Yine bir rüya gördüm ya. Yine çok kötü bir rüya gördüm. Hatta kabus. Bunu Aras'a söylemeliyim. İlk bir yemek yiyeyim. Karnım çok acıkmış. Şöyle. Biraz daha yiyeyim. Karnım bayağı aç. Şöyle. Aras'ı da çağırayım. Bugün gidecektik o yere. Oh. Şimdi Aras'ın yanına gideyim. En iyisi. Hop. Tamam. Koş koş. Aras'ın yanına koşa koşa. Kapısı yine bunun açıktır. Bir bakayım. Ah, açık. Aras, ben geldim. Piş. Piş. Ah. Lan seni gidi uykucu. Neredesin? Lan kalk. Kalk lan.
Ne oldu be?
Kalk. Oh.
Ne oldu?
Gel şimdi gidiyoruz şeye. Demiştin ya ben sen bana.
Ya, ya bak saçma saçma yere aldım aldım.
Küreğini al, küreğini küreğini.
Dur bir şuradan alayım bekle. Yokmuş cebimde.
Of tamam. Al.
Aldım. Bekle yemek yiyeyim bir de. Çok açım ya. Sabah sabah gidiyor mu hiç mezarlığa? Bekle.
Aras gelirken şu kapını da kapa ya.
Tamam. Aa, hadi gel.
Gel. Kapayalım. Hop.
Gel hadi gidelim. Bak var mı yok? Yok. Kesinlikle yok. Yok. Eminim yok. Eminim.
Ya var.
Ya yok.
Ben hatta gördüm. Sana göstereyim dur. Bak.
Al göster hangi hangisiymiş? Hangisi? Az önce şu mezar diyordun. Sonra bu diyordun. Hangisi ya gerçek olan?
O değil bak şu büyük. Korkunç öğretmenin mezarı.
Tamam çekil ben bir kızayım. Çekil.
Tamam. Of.
Ben bir kızayım.
Yine bir şey olacak kesin ya.
Aa!
Ne oldu? Lan.
Ne oldu Aras? Neredesin? Allah. Düşmüş. Allah, koş koş. Hemen evden küreğimi almaya gideyim. Küreğimi. Koş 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 koş. Hemen almaya gideyim. Aras aşağı düştü. Koş koş. Kendime şuradan ağaçtan elma falan da toplayayım. Şöyle oh, yiyeyim şunu. Oh, güzel. Bir tane daha elma. Oh. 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 Dur. Ya da küreğimi almayayım. Boş ver. Şimdi gideyim. Orası, Aras orada düştü. Hemen gitmeliyim. Oh, koş koş. Bir tane daha altın elma alayım da ne olur ne olmaz. Bir tane daha alayım, orası lazım olur. Şöyle. Oh. Oh. Alalım. İyi. Şimdi gidebilirim Aras'ın yanına. Oh. Nerede de bilmiyorum ki. Acaba nereye gitti ya? Orada bir yere düştü. Ama nereye? Şöyle. Bismillah deyip dış. Hadi. Aa! Oh! Bir tane kapı var. Oh. Bu ne? Bu ne böyle? Lav parkuru. Hop. Allah. Şöyle. Yavaş yavaş. Düşebilirim. Yavaş. Oh. Oh. Devam edeyim yola. Biraz dinlendim. Tamam, şimdi gidebilirim. Aras, sesimi duyuyor musun? Aras! Ah. Ah. Oh. Oh.
Buradayım.
Geldim. Ah.
Ah, gel.
Aras.
Ah, ah, beni buraya bir tane canavar kilitledi. Hayır, orada tuzak var.
Korkunç. Hayır. Ah.
Ya.
Ah.
Ya ne yaptın ya?
Ayağım.
Şimdi ikimiz de nasıl kurtaracağız? Kurtulacağız.
Vallahi bilmiyorum. Burada bir şey var mı? Bir şey. Bakayım şuraları. Çıkış. Ç- Aras, ben kazıyorum senin oraya doğru, tamam mı?
Az önce orada bir tane canavar bir şey bıraktı da ben tam göremedim. Şu kumlara bak, kumlara.
Oo. Ah! Sandık buldum Aras.
Buldum.
Sandık buldum. Ah! Bu ne?
O onların şeyi.
Ah, fare fare fare. Fare geldi. Ah!
Oh, fareyi öldürmek de zor oldu. Şu sandığa en iyisi bir bakayım ya.
Bir bak ya, kesinlikle orada bir şey vardır ya.
Evet Aras, sen nereden gördün ya?
Ya bak orada bir tane canavar, iki tane canavar gel beni götürdü buraya. Sonra gittiler oraya bir şey koydular.
Hmm, dur şöyle sandığı bir açayım. Aha Aras, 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 Aras kazma buldum, elmas kazma.
Ne buldun, ne buldun söyle hemen. E nasıl buradan çıkacak? He kas kas.
Kaz, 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 kaz. Oh, oh, çıkabilirim, çıkabiliriz Aras. Artık. Oh Aras. Oh.
Ya hadi ya.
Dur.
Ne bul?
Ah.
Ah orada bir şey var.
Bu fareler ne böyle ya? Öl bakayım, öl.
Öldür öldür öldür.
Ha?
Hadi kaz beni kaz. Kurtulacak artık buradan. Gitmek istiyorum eve.
Kurtul. Vallahi ben de seni kurtarayım şöyle.
Bu, bu taşlar niye hemen kırılıyor be? Elimden bile kırabiliyorum.
Ne?
Bak.
Ee, o, o kadar o kadar.
Yo bak.
Oha. Senin kasın bayağı çok.
Ha, bak kırılıyor.
Al. Tamam hadi gel.
Başka da.
Şuradan çıkalım.
Aa baban gel. Aa yine gidişte bile şey yapacağız ya.
Gidişte de park.
Bak bir daha mezar mezar ben bir daha gelmem. Kendin git.
Vallahi bu nedir ya?
Evet.
Ben de bir daha gelmem. Bu işlere bir daha karışmıyorum ben ya.
Sen nasıl rüyanda gördüysen artık.
Ben rüyamda şöyle görmüştüm. Scary Teacher seni böyle kaçırıyor falan, korkunç öğretmen.
Evet zaten o beni kaçırdı.
Korkunç öğretmenin yanında rüyamda gördüğümde bir de Baldi de vardı.
Evet bundan nasıl çıkacak?
Aa, işte bu da sıkıntı.
Gel be. Dur ben bunlardan bir yol yapacağım.
Oo. Dur bir. Ben şuradan biraz şey kazıyım. Allah, demir şey kazıyım. Çubuk mudur nedir artık. Yani
Yok ya taş kırsana. Ver bana bir, ver onu. Ben seni kurtaracağım.
dur ben orada bir taş kırayım. Bir taş kırayım.
Ya bu ellerle kırılıyor, ben gidiyorum. Ama öleceğim öleceğim öleceğim, yardım et.
Allah.
Hayır.
Oh Aras sonunda kurtulduk.
Az önce beni bir kişi kaçırdı sandım ya.
Şu artık
Meğerse gözümü kapamışım.
artık şu ko korkunç öğretmen meselesi de bitti.
Ne kadar şans.
Gel gidelim.
Evet ya artık kendi evimize gidelim. Nedir bu ya?
Gel.
Senin yüzünden her şey gitti.
Yo, sen gittin orayı kazdın. Kazmasaydın bana ne?
E kendin dedin. Yok Aras burada bir şey oldu. Falan melan bir şey diyor.
Sen de kazmasaydın bana ne?
Bakkalcı abi de burada yok ya. Bu nereye gitti?
Hakikaten lan. Hayır lan, bu şeyciydi. Allah'ım ya.
Tamam artık ben kendi evime gidiyorum ya.
Tamam. Ben de ba Tamam ben de bari evime gideyim artık.
Sen de evine git.
Uyuyacağım ya. Bu ne? Ah. Ne oldu ya? Uykuya dalmışım. Rüyamda çok kötü şeyler gördük. Aras'ta mezarlığa gidiyorduk falan. Aras kaçırılıyordu. Oh. Tamam. En iyisi videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Bay bay.